Değerli izleyiciler, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin başlatmış olduğu Bayırbucak Türkmenlerine yardım kampanyası son hızıyla devam ediyor. Hayrat İnsani Vakfı Yardım Vakfı tarafından Afşin'de başlatılan bu çalışma gerçekten halkımızdan çok büyük ilgi gördü. Sizlerin de gördüğü gibi sadece Ulu Cami önünde açılan bir çadırdan gerçekten şu anda belediye düğün salonu alamayacak kadar malzeme toparlandı. Bu malzemeleri sizlerle paylaşmak istiyorum ben. Özellikle de Bayırbucak Türkmenlerine yapılan e, bu kampanyada başarılı olunduğunu söyleyebiliriz ve Hayrat Vakfı'nın özellikle Afşinlilere teşekkürlerini de en başından iletelim. Bakın burada un görüyorsunuz. Gerçekten en fazla e, yardım tırlarında bulunan malzemelerden bir tanesi undu. Sadece bir okuldan bile dört ton un yardımı yapıldı buraya. Gerçekten bu noktada e, çok önemsenmiş bu yardım kampanyası. Onun için e, gördüğünüz gibi bu un malzemeleri de şu anda yeni tırlar için hazırlık yapılıyor. Ve <clears throat> burada tekerlekli sandalye görüyorsunuz. Ee, ilk başlarda da özellikle Antalya'dan bile e, Bayırbucak Türkmenlerine gönderilmek üzere Afşin'de e, Afşin Hayrat İnsani Yardım Vakfı tarafından e, gönderilsin diye tekerlekli sandalyeler göndermişlerdi. İşte gördüğünüz gibi tekerlekli sandalyeler de burada hazırlanmış vaziyette. Ve yine en çok kullanılan malzemelerden bir tanesi makarna. Ee, özellikle de doyurucu olması sebebiyle e, vatandaşlarımız makarna yardımında bulunmuşlar. Ee, sizlerin de gördüğü gibi burada e, yığılmış vaziyette ve e, Bayırbucak Türkmenlerine gönderilmek üzere hazırlanmış, e, paketlenmiş vaziyette bekliyor. Ve yine özellikle Bayırbucak Türkmenlerinin e, yaşadığı zor durumda en fazla ihtiyaçlardan bir tanesi bebekler için, çocuklar için e, çocuk bezi ve e, hemen gördüğünüz gibi e, bisküvi. Özellikle çocuk bisküvileri, bebe bisküvileri burada istiflenmiş ve hazırlanmış vaziyette e, gönderilmeyi bekliyor. Biz bugün Afşin Belediyesi'nin e, düğün salonunda bu kadar malzemeler işte paketlenmiş, hazırlanmış. Bizler de bir e, arkadaşlarımızı ziyaret edelim ve çalışmalar hakkında son bilgileri alalım diye bugün buradayız ve Adem Bey ile birlikteyiz.
Halil Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Depomuza şeref verdiniz. Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
İyiyiz. Sağ olun, sağ olun.
Güzel bir iş.
Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ee, bahsetmiş olduğunuz gibi e, oradan beri en zaruri ihtiyaçlar nelerse önceliği onlara veriyoruz.
Evet.
Mesela bebe bisküvisi çok acil, e, çok önemli bir ihtiyaç.
Evet. Evet.
Neden? Oradaki e, çadır kentlerin etrafına e, özellikle bombalıyorlar. Anneler korksun diye.
Evet.
Korkan annelerin sütü çekiliyor veya anne beslenemediği için annenin sütü olmuyor.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Bebe bisküvisine aşırı bir e, önem veriyoruz.
Evet.
Temin ettik zaten. Girişte mamamız vardı.
Evet, özellikle e, bakarak geldik.
Ayrıyeten. Hı hı.
E, şöyle diyelim değerli izleyiciler, biz Hayrat İnsani Vakfı, e, Yardım Vakfı olarak Afşinliler Bu kampanyaya çok büyük ilgi gösterdiler ve beş tır dolusu yardımı gönderdik.
Evet, daha önce gönderdik.
Peki onların içerisinde özellikle neler vardı abi?
Şimdi e, bir tır un vardı. Bizim Hayrat İnsani Yardım Derneği'nin orada büyük bir fırını var.
Evet.
Günde on iki bin ekmek üretebiliyor.
Evet.
dört çadır kente dağıtılıyor bu ekmekler. Oraya biz bir tır un gönderdik.
Evet.
Bir tır kömür gönderdik. Yine bir tır gıda gönderdik. Aynı bu şekilde kollenmiş Ramazan kolisi şeklinde.
Hazır vaziyette. Evet.
Bir tır giyim. Bu giyimler işte sınıflandırılmış. Bayan, çocuk, işte alt üst diye. Orada da girişte gördüğünüz gibi.
Evet.
Bir tırda muhtelif ev eşyası. Yatak, yorgan, ranza.
Peki şu anda bu gördüğümüz malzemelerimiz hemen hemen kaçtır yapar ve sizin şu anda göndermek istediğiniz hedefinizde kaç tırlık var?
Hemen hemen. Evet. Şu andaki e, hedefimiz yine beş tır Allah izin verirse. Bir tır aynı şekilde kıyafetimiz var.
İnşallah. Evet.
Oradan beri anlatarak geldiniz. Makarnamız, bebek bezimiz, mamamız, bunları bir tır düşünüyoruz inşallah.
Evet. Evet. Değerli izleyiciler, şöyle inşallah önümüzdeki hafta içerisinde gönderilmesi planlanıyor.
Evet, planlanıyor.
Bir beş tır daha yardım malzemesi, giyimden ve gıda malzemelerinden oluşan bir yardım tır kafilesi diyelim artık, biz ona tır da demeyelim, tır kafilesi buradan çıkacak.
Evet. Evet. Yine üçüncü tırımız yine un. Ee, bin torba olarak onu ayarladık.
Evet.
Hazır şu anda bizi bekliyor. Bir de görmüş olduğumuz e, bin yedi yüz koli. Tam iki tır yapıyor bin yedi yüz koli.
Evet. Ee, biz kolileri merak ettik.
Evet.
Yani neler var görmek istiyoruz.
Şöyle yakından yakından görüntüleyebilirsek bu e, daha küçük aileler için.
İki çeşit kolimiz var galiba. Evet. Evet.
İşte bir ailenin ihtiyacını görecek her şey. Pirinç, makarna, bulgur,
Evet.
nohut. Gördüğümüz gibi fasulye, mercimek, şeker, çay, salça.
Yani bir evde, evet.
Yani bir aile neye ihtiyaç duyuyorsa o ihtiyacını görecek her şey kutumuzun içinde mevcut.
Evet, çok güzel.
Salçamız, yağımız hepsi mevcut.
Evet. Bu e, küçük aileler için genelde.
Ondan sonra bu küçük aileler için bir de e, daha geniş aileleri düşünerek böyle daha büyük bir koli hazırladık.
Evet.
İşte daha büyük bir bulgur, beş litre yağ, gördüğümüz gibi yani en az dört beş tane makarna.
Evet. Şekerimiz var, özellikle mercimeğimiz var.
Şöyle pirincimiz,
Evet. Ve e, özellikle ben e, göstermek istiyorum.
salçamız, evet.
E, değerli izleyiciler, e, hakikaten çikolata dahi var. Yani biz e, özellikle de Afşin'deki yardımsever insanların e, yapmış olduğu yardımlar arasında çikolata dahi var.
Evet.
E, bu çok önemli.
Onlara özellikle değineceğiz. Şimdi bizim <clears throat> Afşin Milli Eğitim Müdürlüğü ile bir kampanyamız oldu.
Hı hı, evet.
Milli Eğitim Müdürlüğü bütün okullara bir gıda yazdı.
Evet.
Pirinç okulu, mercimek okulu, gofret okulu, bebek bezi okulu diye. Bu okullardan gelen yardımlarla biz bu kolileri oluşturduk.
Evet.
Yani okullardan gelen yardımlar bizi çok duygulandırdı.
Gerçekten ben
Kutuları açtığımızda bahsettiğiniz gibi yani kahvaltılık çikolatadan Kuru üzüm, çerez, patlatmalık mısır, sucuk, aklımıza ne gelecekse, yani evimizde ne varsa, ev yapımı salçalar, pekmezler, ahali hepsini bizimle paylaştı.
Evet. Evet. Değerli izleyiciler, zaten e, geçtiğimiz günlerde yaptığımız haberlerde de gördünüz. Biz özellikle de e, bu tür kitlesel yardımları e, mutlaka gündeme getiriyoruz. Hangi okul yaparsa, hangi kurum yaparsa, hangi firma yaparsa gidiyoruz, bizzat görüşüyoruz ve bu kitlesel yardımları mutlaka gündeme getiriyoruz. Bazen biz hani burada da açıklamış olalım. E, bazı okuyucularımızın işte yorumlarında şunlar vardı. Ee, özellikle de sağ elin verdiğini sol el görmesin.
Evet.
Bu yani yardımları diyenler vardı. Biz bunu örnek bir çalışma olarak, çünkü Peygamber Efendimiz de hayırda yarışınız diyor.
Aleyhisselatü vesselam. Evet, yarışınız diyor.
Bu kapsamda özellikle e, bu tür kitlesel yardımları, hani bu sadaka değil, fitre de değildir. E, özellikle bu e, hayır yarışıdır. Bunları gündeme getiriyoruz. Geçen hafta özellikle okulları gündeme getirdik. Sadece bir okulumuzdan dört ton un geldi yardım olarak.
Evet, çıktı. Evet, daha da arttı.
Bu bile gerçekten e, insanı duygulandırmaya yetiyor.
Şimdi e, Afşin halkının duyarlılığı zaten bizi çok etkiliyor. Yani şimdi e, Maraş geneliyle kıyaslarsak Afşin'den on tır müthiş bir rakam.
Evet.
Yani bu Allah razı olsun.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bahsettiğiniz konuyu e, o eleştiriler bize de geliyor. Şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Biz bir kurumuz.
Evet.
Hayrat İnsani Yardım Derneği.
Evet.
Şimdi ben e, bu bağış benim bağışım değil. Bu hayır benim hayrım değil.
Tabii ki. Evet.
Ben burada kendimi reklam etmiyorum. Yani biz Afşin halkını reklam ediyoruz. Zaten verenler gizli tutuluyor.
Aynen öyle.
Şu kutuyu kim verdi, şu yağı kim verdi bilmiyoruz.
Tabii ki.
Biz sadece burada aracıyız. Ne yapıyoruz?
Aynen.
Buradan aldığımızı Türkmen kardeşlerimize ulaştırıyoruz.
Evet.
Yani onların günlük ihtiyaçları için.
Peki bu beş tırımızı da gönderdiğimiz zaman inşallah bu yardımlar devam edecek.
Şimdi <clears throat> bu büyük bir kampanyaydı e, Türkmenler için. Bunu şu anda e, on tırla noktalıyoruz. Ha bitti mi bitmedi.
Evet.
Afşin İnsani, Hayrat İnsani Yardım Derneği Afşin'de çalışmaya devam edecek. Nasıl çalışacak? Burada tespit ettiğimiz bazı aileler var.
Doğrudur.
Yardım ihtiyaçları var. Biz onları aylık ziyaret etmeyi düşünüyoruz. İnşallah bu şekilde kolilerle, kestiğimiz adaklarla, kurbanlarla biz bu Afşin'in yardıma muhtaç ailelerini her ay ulaşmayı düşünüyoruz.
Çok şahane olur. Evet, çok güzel olur gerçekten.
Sistematik olarak onların listesini çıkarttık zaten.
Evet.
Bu konuda da halkımızın desteğini bekliyoruz. Yani ulaştırmayı istedikleri kurban, işte sadaka gibi şeyleri bizim aracılığımızla yine kendileri de bize eşlik ederek, takip ederek ulaştırabilirler.
Evet. Evet. Evet.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Bu bizim için çok önemli.
Biz teşekkür ediyoruz ama gerçekten güzel bir çalışma.
Yani bunun tanıtılması, insanlara duyurulması çok değerli.
Elbette ki.
Dediğimiz gibi burada ortak bir çalışma var. Bu kimsenin şahsi bir ürünü değil.
Elbette.
Hayrat İnsani Yardım Derneği başta olmak üzere Maraş Büyükşehir Belediyesi, Afşin Belediyesi, Milli Eğitim Müdürlüğü, Kaymakamlığımız, yani hepsinin çok değerli katkıları var. Herkese çok teşekkür ederiz.
Aynen. Biz kolay gelsin diyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz.
Değerli izleyiciler, Hayrat İnsani Yardım Vakfı'nın e, yetkilileri özellikle de bu yardımların sadece bu e, yapılan kampanyayla sınırlı kalmayacağını ve bundan sonra da bu yardımların devam edeceğini belirtiyorlar. Yer belli, adres belli, şahıslar belli, özellikle de yardım yapılacak kampanya belli, kampanyanın sonunda ulaşan yerler belli özellikle bu yardımların. Onun için e, gerçekten e, başta Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Afşin Kaymakamlığı, Afşin Belediyesi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklaşa ve sivil toplum kuruluşlarımızı da unutmamak lazım. Ortaklaşa böyle bir e, yarayı sarmak için e, el ele verdiler. Bizler Hayrat İnsani Yardım Vakfı'na özellikle teşekkür ediyoruz ve Hayrat İnsani Yardım Vakfı yetkililerinin Afşin halkına bundan sonra yapılacak olan aylık yardımlarının da e, artarak devam etmesini diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.